iki bin on dokuz iki bin yirmi birinci Amatör Küme, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Bölgesel Amatör Lig Şampiyonluğu ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki matematiksel olarak hala devam eden üçüncü Lig Şampiyonluğu şansı ve tabii ki playoff potası. Cidden çok başarılı bir süreç. Başkanım tebrik ediyorum. Öncelikle bu başarıların devamını diliyoruz. Şu anda Ordu Yorum olarak Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Başkanı Sayın Savaş Şimşek'in konuğuyuz. Öncelikle bu başarıların devamını diliyoruz. Çünkü az önce saydığım başarılar hiç kolay elde edilebilecek, hem de peş peşe sezon sezon elde edilebilecek başarılar değil. Tebrik ve mutlaka saygıyı hak ediyor. Tekrar tebrik ediyoruz ve devamını diliyoruz. Nasılsınız başkanım?
Çok şükür, teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bugün burada sizi görmek çok güzel.
Teşekkürler. Şimdi liglerin skalası düştükçe zorluk derecesi de artar derler. Böyle bir söylem vardır sporda biliyorsunuz. Siz en zordan aldınız.
Evet.
Daha kolaya doğru mu gidiyorsunuz? Bunu en iyi ters matematikten yaşayan sizsiniz. Üçüncü lig nasıl bir lig? Zor bir lig midir? Hele de hedefi olan bir kulüp için.
Öncelikle biz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında birinci amatör kümeye düşen, bin dokuz yüz altmış yedide kurulan Efsane Ordu Spor'umuzun, yani benim de altyapısına yetiştiğim kulübümüzün başına geldik. Oradaki o manzarayı gördüğüm zaman o ligde de şampiyon olduk. Yani bir lig şampiyonluğu eksik söylediniz. Biz orada şampiyon olduktan sonra final maçında Altınordu Belediyespor Kulübü'ne kaybederek borçlardan dolayı ikinci amatör kümeye düşmek zorunda kaldığımız için bir çare arayarak bu yolu bulduk ve o yıl şampiyon olduktan sonra birinci amatör kümede tekrar şampiyon olup sonra Bal Ligi'nde devamlı da bu sene bu durumdayız. Üçüncü lig zor mu? Bence zor bir lig. Bir de ilk yılımız. Tabii ki bizim de tecrübe etmemiz gereken konular var ama bunları da üstesinden zaman içinde geleceğimizi düşünüyorum. Sakin olmak gerekiyor. Benim hayatımda hep söylerim, sakin olmamız bizi bir adım daha ileri götürür. Bunun için ilk devrede zorlu müsabakalardan çıktık. Tabii ki olumsuz şekilde etkilendiğimiz zamanlar da oldu. Ama üstesinden geldik. Ben üçüncü ligin de üstesinden gelip ikinci lige bu şehrimize yakışır bir şekilde takımımızı çıkaracağımızı düşünüyorum.
Tabii temennimiz o. Biraz önce biraz bahsettiğiniz sorulardan bir tanesi de oydu. Şu ana kadar yavaş yavaş finale geliniyor. İnişli çıkışlı bir grafik oldu. Hemen hemen bütün gruplarda da benzer şeyler oluyor. Nasıl bir lig geçirdi takım?
Bizim zamanımız olsaydı, playoff'tan çıktıktan sonraki dönemde zamanımız olsaydı biz daha iyi olabilirdik. Ama zamanımız hiç yoktu. Çok kısıtlı bir zamanda takım kurmak zorunda kaldık ve bilmediğimiz bir ligdi sonuç itibariyle. Dönem içinde de bunu yaşadık, yaşayarak da öğrendik. Bugün bulunduğumuz durum iyi gibi görünebilir ama ben daha iyi olmasını isterdim. Ama bu bir anda da olmuyor, zamanla oluyor. Hedefimiz var. Bu hedefimiz doğrultusunda inşallah bu ligden aldığımız tecrübelerle birlikte, şehrimizin bize verdiği destek, taraftarımızın bize verdiği destekle birlikte bir üst seviyeye taşırsak çok daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum.
Playoff olduğu takdirde hepsi final niteliğinde üç maç yaşanacak. Bu da ayrı bir tabii tecrübe olacak. Şehir ve taraftar Başarıya aç, öyle söyleyelim. Hedef de zaten belli, şampiyonluk. Bununla ilgili ekstra şimdiden yapılan planlamalar, hazırlıklar vesaire var mı?
Teknik kadromuz, kulübümüz içindeki personelimize kadar playoff hattında oynayacağımız maçları iç saha, dış saha ve oradan geçersek final maçında nasıl bir kulüp kimliği koymamız gerektiği konusunda kendi aramızda tartıştığımız, kendi aramızda yorum yaptığımız şeyler var. Hazırlanıyoruz. Bizim şehrimizde playoff'ları seviyor. Yani biz çoğu zaman buralardan çıkmış ve bu şehrimiz mutlu olmuş bir şekilde. Bunu biliyoruz, buna hazırlıklıyız. Biz de buna elimizden geldiği kadar hazırlanıyoruz. İnşallah o dönemde de az hata yapıp daha sakin olup gerekeni yapacağımızı düşünüyorum.
Bir şehrin playoff potasında olan iki tane kulübü var. Profesyonel üçüncü ligde yarışıyorlar. Siz iki kulüp başkanı olarak maçlarda bir araya geliyorsunuz ve verdiğiniz mesajda bir birliktelik mesajı ya da öyle okunan bir mesaj. Bu mesajlarınız playoff döneminde iki takımın maçlarına da şehir adına yansır mı? Bu konudaki yorumunuz nedir?
Şükrü Başkanımız, ben bu kulüpte top oynarken başkanımızdı. Ben o zaman onun öğrencisiydim. E, gün geldi, biz kulüp başkanı olduk. O tekrar bizim şehrimizde temsil eden diğer takımımızın kulüp başkanı. Ben Şükrü Başkanımızı seviyorum. Her zaman da benim başkanım, benim büyüğüm. Hiçbir zaman da bu değişmeyecek. Ben bu yarışmada ona da verdiği mücadeleden dolayı saygı da duyuyorum ve tebrik de ediyorum. İnşallah o da o isteğinin, arzusunun karşılığında mutlu olur. Biz de mutlu oluruz. İnşallah ikimiz birlikte çıkarız diye temenni ediyorum.
İnşallah. Son olarak tabii ki yine tebrik ediyoruz. Yine başarılar diliyoruz. Mutlaka şampiyon olmanızı gönülden diliyoruz. Taraftara ve özellikle de sizin gerçekten ciddi Forza Fidangör gibi bizim yıllarca Orduspor tribünlerinde birlikte olduğumuz, keyifle takip ettiğimiz bir taraftar grubu ve onun devamı var. Ve tabii ki şehre, bir de şehrin bütünleşmesi gerekiyor. Biraz şehir de küstü. Bu dönemle ilgili mesajınızı alalım isterseniz son olarak.
Forza Fidangör, cefakar, gözyaşlarıyla Orduspor'u hiçbir zaman gönlünden çıkarmayan, yani mahalle takımı olsa kaldırımda desteklerim diye gönülden isteyerek yapılan bir taraftar grubumuz. Şehrimize de yakışıyor. Aynı zamanda diğer taraftan baktığım zaman şehrimizin diğer taraftar grupları, yani bütün esnaf, herkes. Ben şehrime güveniyorum. Ben Ordulu olmaktan gurur duyuyorum. Ordu'yu da seviyorum. Ben bu şehrin de insanının artık mutlu olması gerektiğini, bir şeyleri hak ettiğini düşünüyorum. Burada sen ben olmamalı, biz olmalı. Ben bütün taraftarıma, şehrime, üç milyon üzerindeki Ordulu hemşerilerime spor kulübüne sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Orduspor bu şehrin ana kimliğidir, millisidir. Üst liglerde oynarsa daha mutlu oluruz, daha birleştirici olur. Bu taraftan baktığım zaman inşallah bu heyecanda evet bir küskünlük vardı ama bu heyecan sanki bu şehirde, biz de şehirde yaşıyoruz, görüyoruz, hissediyoruz. Yavaş yavaş heyecan oluşmaya başladı.
Umuda evriliyor.
Umut yani oluşmaya başladı. Bu bizi de mutlu ediyor. Doğru yolda olduğumuzu da gösteriyor. Yani gelen cevaplar da bunu bize iletiyor. İnşallah biz veya şehrimizi temsil eden elli iki Orduspor F K kulübümüz bu heyecanı bir yukarıya taşımak için gerekeni yapıp şehrimizin hak ettiği gibi insanlarımızın mutlu olmasını sağlar diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yanlarımızda görmek istiyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Saygılarımı sunuyorum.